Size şimdi iki farklı şekilde solo çalacağım. Dikkatlice dinlemenizi ve sonrasında hangi solonun kulağa daha iyi geldiğini söylemenizi istiyorum. Büyük ihtimalle ikinci çaldığım daha rahat, daha akıcı ve daha dinlenebilir geldi. Peki neden? Bugünkü değinmek istediğim konu tuşe. Tuşe nedir? Ne işe yarar ve nasıl gelişir? Tuşe, bir enstrümanı çalarken o enstrümana hangi sertlikte vurduğunuz veya başka bir deyişle enstrümana nasıl davrandığınız ve bu enstrümanı çalarken teknikleri ne kadar doğru yaptığınızdır. Kötü bir tuşeyle çalınan enstrüman, zeytinyağsız ve tuzsuz yaprak sarmaya benzer. Bu nedenle daha doğru, daha anlaşılır ve daha duygulu çalmak için tuşemizi geliştirmeliyiz. Tuşe böyle ha deyince gelişen bir şey değil, yıllar içerisinde gelişen bir şey. Ama tekniklerde ufak ufak böyle trickler var. O trickleri bugün size anlatacağım. Gitar üzerinde duyguyu hissettiren 3 önemli teknik var. 1. Vibrato. 2. Bend. 3. Slide. Ayrıca bu teknikleri yaparken ne kadar temiz çaldığınız da duyguyla bağlantılıdır. Şimdi sırayla bu tekniklerde dikkat ettiğim şeyleri anlatayım. Vibrato yaparken dikkat ettiğim en önemli şey, teli aşağı yukarı sallarken bu sallamayı BPM'e uygun yapmak. Eğer teli çok hızlı aşağı yukarı sallarsanız duyguyu karşı tarafa geçiremezsiniz. Teli her aşağı çekişiniz şarkının bir BPM'ine eşit olmalı. Daha iyi anlamanız için kendi solomdan bir örnek vereyim. Yavaşça bir daha bakalım. Gördüğünüz gibi teli her aşağı çekişim şarkının bir BPM'ine eşit. Vibrato için bir diğer konu baş parmağınızın konumu. Çok sevdiğim bir blues gitaristi Kingfish'e baktığım zaman vibrato yaparken baş parmağını klavyenin üstüne koyuyor. Bu ona ekstra güç ve denge sağlıyor. Aslında birçok tekniği bu tekniklerde ustalaşmış kişileri izleyerek öğrenebilirsiniz. En azından ben bu şekilde öğrendim. Gelelim bend tekniğine. Bend tekniğinde dikkat edilmesi gereken iki şey var. Birincisi bendi yaparken bileğinizden güç almak. Bunu yapmak için de mecburen baş parmağınızı klavyenin üstüne koymanız gerekiyor. İzlediğim ve dinlediğim neredeyse bütün gitaristler bend tekniğini bu şekilde yapıyor. O yüzden en doğrusunun bu şekilde olduğunu düşünüyorum. Bend tekniği ile ilgili bir diğer konu da bendinizin detone kalmaması. Yaptığınız bend ulaşmak istediğiniz notaya entonasyon kaybı olmadan ulaşmalıdır. Bunu çalışmak içinse tuner'ınızı açın, bendinizi atın, doğru notaya gidip gitmediğini kontrol edin. Bir diğer konu slide konusu. Slide tekniği tamamen temiz çalmanızla ilgili bir şey. O yüzden şimdi temiz çalmakla ilgili verebileceğim en iyi tavsiyeyi vereceğim. Pena tuttuğunuz elinizde işaret ve baş parmağı hariç bütün parmaklarınızı kapatın.
Peki bu ne işe yarayacak? Şu işe yarayacak. Bakın, burada gördüğünüz gibi vibrato yaparken yüzük parmağımla alttaki teli susturuyorum. Bu şekilde telleri susturarak çalmanız sizin çalımınızda ekstra bir temizlik katacak. Geriye kalan tek şey ise bol bol çalışmak oluyor. Tuşe çok uzun sürelerde gelişen bir şey. O yüzden sakın acele etmeyin. Ki kendi tuşem de hala ve hala gelişmeye devam ediyor. Bunun bir sınırı yok. O yüzden günde 15 dakikada olsa her gün çalmaya özen gösterin. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Başka videolara görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.